Şimdi Ferida'nın mutfağındayız. İçinde boşnak ağırlığı var. Ferida kurulmadan önce biz buraya geldik, bütün menüyü anlattık, ekibi kurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şeflerin oyuncaklı yağları vardır. Renklendirdikleri farklı materyaller kullanarak. Zile basalım, bu yemekleri yollayalım. Restoran açmak herkes istiyor ama ben ilk başta danışmanlık yaparken de genelde vazgeçirmeye çalışıyorum, caydırmaya çalışıyorum, yapmayın diyorum. Patron sahibi başında durmayacaksa ya da çok güvendiği bir insan başında durmayacaksa bana sorarsanız restoran açmayın. Yani uzaktan kumandayla restoran açılmaz. Sermayenizin kuvvetli olması lazım. Eğer siz o restoranı 100 liraya açmayı planlıyorsanız cebinizde 300 liradan aşağı olmasın. O restoran asla 100 liraya açılmıyor. Ben Şef Murat Bozok, 6 Aralık 1975'te İstanbul'da doğdum. Ben işletme okudum. İstanbul İngilizce İşletme'ye gittim. Yazları da bizim ailemizin tekstil işleri vardı. Sağ olsunlar beni ortaokul, lise, üniversitede böyle atölyelerde çalıştırırlardı. Velhasıl tekstil işinden ama o zaman hiç haz etmemiştim. İyi yemek evde yapıyorum, denemeler yapıyorum ama o zaman şu anki gibi hiç popüler değil Türkiye'de. O zaman amiyane tabirle şef olana kız vermiyorlardı. Ben ailemden, arkadaşlarımdan habersiz yurt dışındaki üniversitelere bakayım dedim. En sonunda Johnson Wales'a gözüm kesti. İyi bir okul. 2 senelik bir programı vardı. Oraya gideyim dedim. Ailemle paylaşma zamanı gelince babam, annem şey dedi. Oğlum dedi öyle seni lahmacuncu çırağı gibi beyaz önlükle öyle yemek yap diye mi okuttuk bu kadar sene? Ne yapıyorsun sen? Ben de yalan söyledim. Dedim ki ben tamam dedim. Bizim üniversitede otelcilik bölümü de vardı. Ben dedim otelcilik okuyayım o zaman dedim. Gideyim kısa bir dönem otelcilik okuyayım. Onlar hep benim otelcilik okuduğumu zannettiler. Ben aşçılığa yazıldım orada. Uzun bir süre bilmediler. 5-6 yıl benim aşçı olduğumu bilmediler. Benim hep hayalim Michelin yıldızlı restoranlarda çalışmaktı. Sous şef oldum, yani şef yardımcısı oldum. Michelin yıldızlı restoranlara, özellikle Fransızlara, sadece Fransızlara ilk başta büyük şeflere mektup yazıyorum. Elle yazıyorum, öyle copy paste falan değil. Ben sizin yanınıza çalışmak istiyorum. Para pul önemli değil, pozisyon önemli değil. Beni yanınıza alın diye. Böyle bir 10-12 tane büyük şef vardı. 3 Michelin yıldızlı. Hepsine restoranın adına yolluyorum. Her hafta yolluyorum ısrarla. 12. seferinde ama 12 mektubu 144 tane elle yazıp yazıyorum. 12. seferinde Pierre Gagnaire aradı. 3 Michelin yıldızlı şef.
İşte bir Fransız aksanlı bir adam arıyor, konuşmaya başladı. İşte Murat Bozok sen misin? Her hafta mektup yazıyorsun falan. Ya dedi ben İngiltere'de bir restoran açacağım dedi. Neden İngiltere'ye gelmiyorsun dedi. İngilizcen çok daha iyi, daha rahat edersin dedi. Oraya gel dedi. Daha dedim ben fırsat gelmiş, gurur duyarım, onur duyarım. Telefonu kapattım. Ben de bir jeton düştü ya dedim. Evet niye İngiltere'ye gitmiyorum ben? İngiltere'de de çok güzel Michelin yıldızlı restoranlar var. O zamanlar Michelin yıldızı Amerika'ya henüz gelmemişti. Eğer İngiltere'ye gideceksem zaten bu cepte olduğu gibi İngiltere'deki büyük şeflere ben yazayım. Bu adam dedim açacak mı açmayacak mı belli değil. Ben Gordon Ramsay'e 3 Michelin yıldızlı. İşte Roux kardeşler vardı, Roux Brothers, onlara yazdım. İlk seferde Gordon Ramsay'den aradılar. Çalışmak ister misiniz? Ben Gordon Ramsay'e gittim. Esasında hani Pierre Gagnaire ile başladı o serüven ama Pierre Gagnaire ile hiç uğramadan direkt daha sonra beni aradıklarında dedim maalesef sebepler var. Gelemeyeceğim, kusura bakmayın, çok teşekkür ederim, onur duyarım, şeref duyarım ama Gordon Ramsay'e gittim. Gordon Ramsay ile bir 5-6 yıl çalıştım. Daha sonrasında bir ara verdik. Ben Robuchon'a gittim. Dünyada en fazla Michelin yıldızı olan şef. Daha sonra Gordon Ramsay'den yeniden bir teklif geldi. Tekrar Gordon Ramsay'e döndüm. En sonunda da Türkiye'ye bu serüveni kapattıktan sonra Türkiye'ye döndüm. Benim en sevdiğim peynirdir Mimolette. Oradan ismini verdim. Mimolette diye bir restoran açmaya karar verdim. O zaman tabii Türkiye'de çok fazla, hemen hemen hiç fine dining restoran yoktu. Mimolette fena gitmedi. 4 sene boyunca bayağı ses getirdi. Sonrasında okul açtım kendime. MBK İstanbul'u açtım. Daha sonra okulla beraber danışmanlıklar başladı. Orada eğitim vermeye başladık. Restoran işletmeciliği dersleri veriyorduk. Danışmanlık çok hoşuma gitti. En sonunda danışmanlık öyle bir hale geldi ki sadece danışmanlık yapıyoruz son 6-7 yıldır profesyonel olarak. Biz geçtiğimiz yıl 43 tane restoran açmışız tüm dünyada bir senede. Bu demek oluyor ki hemen hemen 10 günde bir bir restoran ya otel, işte havalimanında ya da bir food court'ta bir şey açmışız. Los Angeles'ta da veriyoruz, Amerika'da, Kaliforniya'da da veriyoruz, Özbekistan'da da veriyoruz, Senegal, Afrika'da da veriyoruz. Bebeğe yürümeyi öğretiyoruz, daha sonra onlara teslim ediyoruz. Menüsünü yapıyoruz, mutfağını tasarlıyoruz, elemanlarını buluyoruz, bütün maliyet, fizibilite raporlarını çıkartıyoruz. Sushi restoranda açıyoruz, kebap restoranında açıyoruz. Bir de bir şey kuruyorsun, bir şey tasarlıyorsun. Her zaman %100 hayalindeki gibi olmayabiliyor ama o da güzel bir his. Restoran açmanın birçok zorlukları var. Restoran işletmenin birçok zorlukları var. İşte tedarikçiyi iyi takip etmeniz lazım. Finansını iyi takip etmeniz lazım. İyi PR yapmanız lazım. Kendinizi anlatmanız lazım. Müşteriyle aranızı iyi tutmanız lazım. Türkiye'de müşteri kraldır. Her dediğinin yapılmasını ister ama o dengeyi iyi tutturmak lazım. Doğru yerde restoranı seçmek önemli. Takımı doğru kurmak önemli. En zoru personel eleman. İyi eleman bulmanız lazım. Gol yiyeceğiniz birinci nokta personel. Onları mutlu etmeniz lazım. Her dediklerini yaparsanız olmaz. Her istediklerini tabii yapmazsanız olmaz. O arada o ilişkiyi çok çok iyi tutmak lazım diyebilirim. Bayağı mantar doğramışsınız vallahi.
Evet şef, mantar yoğun olacak şef.
Hafta sonu yoğun olacak herhalde.
Bir de biz mantarların bir kısmını kurutuyoruz.
Evet.
Onların tozunu yapacağız.
Güzel, hafta sonuna iyi girelim de mahcup olmayalım kimseye.
Bir kere önce konsepti belirlemek lazım. Ben nasıl bir restoran olacağım? O konsept nasıl olacak? Yani biz bir dünya mutfağı mıyız? Pizza ağırlıklı bir mutfak mıyız? Burgerci miyiz? Tatlıcı mıyız? O lokasyonda o konsept gider mi? Onu iyi düşünmek lazım. Daha sonrasında da orada o menüyü de ona göre yapmak lazım. Yani yine bir sushi restoranından örnek verebilirim. Muhitinize göre çok daha pahalı sushi de satabilirsiniz. Çok daha özel. Veya yine iyi sushi satarsınız ama daha herkese hitap eden. Zara'da olabilirsiniz, Louis Vuitton'da olabilirsiniz. Bu iki marka da güzel markalar, değerli markalar. Yani Toyota olabilirsiniz, Rolls Royce'da olabilirsiniz. O konsepte göre de o menüyü yazmanız lazım. Uzun mu yazacaksınız, kısa mı yazacaksınız? Oradaki beklenti nedir? Rakipleriniz ne yapıyor? Menünün bir mühendisliği var. Menü yazım mühendisliği var esasında kendi içinde de. Fiyatlamasını doğru yapmanız lazım. Çoğu restorancı mesela kaça sattığını, niye sattığını bilmez. Maliyeti nedir? Personel maliyeti nedir? Benim kiram sonra ödeyeceğim. Daha sonra elektrik, su, doğalgaz gibi maliyetlerim var. Bunları pek insanlar bilmezler. Yemek maliyetinin 1'e 3 ya da 1'e 4 arasında olması lazım. Yani %25 ile %30 arası olması lazım. Bir hamburgeri 10 liraya mal ettiysem bunu 30 ile 40 arasında satmam lazım. Ama bu her ürün için geçerli değil. Yani sizin menünüzde 100 tane ürün olabilir. Birine 1'e 6 yaparsınız. Mesela çorbalar daha ucuzdur. Ama et, balık Türkiye'de çok pahalı. Et ürününden bir bonfile verecekseniz belli bir marjın üstüne de çıkmak istemediğinizden, insanları ürkütmek istemediğinizden belki onu 10 liraya mal edip 20 liraya satarsınız. Esasında biz danışmanlıkta biraz daha bu sistemi kurmaya çalışıyoruz. Bonfile ne yaparsanız yapın en çok giden yemeklerden bir tanesi. Değiştiremiyorsunuz. Yani biz şefler hep böyle bonfile, levrek, somon dışında, tavuk dışında da bir şeyler koymak istiyoruz. Ama hep o gidiyor. Onları da koymak zorundasınız. Müşteriyi de mutlu etmek zorundasınız bir şekilde. Şef, tabak hazır değil mi garnitürleri? Hadi bunları verelim. Ben burayı kiralayacağım. Buranın kirası nedir? 10 lira. Ben demem lazım ki burasının kirası 10 liraysa benim bu ay sonunda buradan ben 100 lira ciro yapabilir miyim? Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Havadan gelmemesi lazım. Ben buraya kaç masa koyarım? Kaç kere bunlar döner? Bunu tutturabilir miyim diye iyi bir hesap yapmak lazım. %10'da biz kiraya koyduk. %25 gıda maliyeti. %30 eleman maliyeti, %10 da koyduk, 65'e geldik. Doğalgazı, suyu ki arttı bunlar, elektriği bir %10 da oraya koymanız lazım. İşte çiçek alıyorsunuz, örtüler yıkanıyor, temizlik işleri var, müdürünüz var, ona telefon aldınız, telefonun parasını siz ödüyorsunuz. %10 koyarsanız %75'e geldik. %25 sizin kar. Eğer bu şekilde işliyorsa bunların hepsini azaltabilirsiniz. Kiranız daha uygun olabilir. Malzemeyi bir şekilde daha üreticiden direkt birinci elden alabilirsiniz, bulabilirsiniz. Hepsini düşürebilirsiniz. %25 arttırmak elinizde ama %25'ten de aşağı olmaması lazım ay sonunda karlılığınızın diyebilirim.
Açılan her 10 restoranın 9 tanesi bir sene geçmeden kapanıyor. Türkiye'de 200 binin üstünde restoran var. İnsanlar niye size gelsin? En küçük bir hatanızda yan tarafa gidecekler. Gerçekten kendinizi birazcık o bazı yaratmak lazım. O enerjiyi, elektriği vermek lazım. Bizim sektörde turnover rate dediğimiz garsonların, aşçıların değişim süresi 9 ay. Hani her 9 ayda bir bütün ekip gidiyor. Yenisine yeni birisi geliyor. Bu sektör ortalaması. Belki bir tanesi birinci haftada gidiyor, bir tanesi üçüncü ayda gidiyor, bir tanesi üçüncü yılda gidiyor ama ortalama 9 ay. Yani şefin gideceğini, servisin gideceğini, müdürün gideceğini, barmeninizin gideceğinizi bile hissetmeniz lazım. Elinde tutmanız lazım eğer beğeniyorsanız. Bazen yollamanız lazım size zarar veriyorsa. Ama onun yerine de daha iyisini bulmanız lazım. Ön sezilerinizin kuvvetli olması lazım diyebilirim. Şimdi Ferida'nın mutfağındayız. Ferida kurulmadan önce biz buraya geldik, bütün menüyü anlattık, ekibi kurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Denetliyoruz, çalışıyoruz, bir isteklerini soruyoruz, bir sıkıntıları var mı onları soruyoruz, İşler doğru gidiyor mu? İbrahim Şef de burada ekibin başında, onunla beraber bunları kurguluyoruz. Ferida'yı seviyorum, çok seviyorum çünkü içinde Boşnak ağırlığı var. Boşnak mutfağıyla dünya mutfağını burada harmanladık. Bizde mesela hamburgerimiz var. Normal hamburgerimiz, cheeseburgerimiz de var ama Ferida burgerimiz var. İçine atıyorum Boşnak kuru eti koyuyoruz. O eti kendi köftesinden yapıyoruz. Farklı bir köfteden yapıyoruz. 4 peynirli pizzamız da var. Boşnak pizzamız da var. Ana yemeklerde Boşnak lezzetleri var. Böreğimiz, mantımız, Boşnak mantısı çok meşhurdur. Börekler. Bizim yatırımcıların burada kendileri de Boşnak zaten. Aileleri bir küçük tesis kurdular ve bu esasında kadınlar için. Bir Boşnak mahallesinde küçük, güzel, gayet temiz, hijyenik. Orada kadınlar açıyor börekleri ve bize her gün yolluyorlar ve mantıları. Herkes geliyor orada imece usulü börekleri yapıyor ve biz oradan alıyoruz. Güzel bir restoran oldu. Kuru etimiz, sucuğumuz, ayvarımız, sokamız direkt Bosna'dan geliyor. Böyle dünya mutfağıyla Bosna mutfağını iyi esasında harmanladık diyebilirim. Ben geleneksel tariflerin olduğu gibi kalmasından yanayım. Ama eğer bir şey yorumluyorsanız onu yorumladığınızı belirtmeniz lazım. Yani yüzyıllardır gelmiş bir karnıyarık yemeğimiz var. Atıyorum bir lahmacun var. Ben atıyorum karidesli lahmacun yapabilirim. Kokoreçli lahmacun da yapabilirim. Ama o lahmacuna da saygı duymam lazım. Veya sütlaç, içine her şeyi koyabilirsiniz. Esasında bir şefin lezzetle ilgili hafıza oluşturması önemli. Daha sonra onları beyninde harmanlamaya bak. Hani bir şey kurgularken bundan bundan ne yakışır? Kafanıza devamlı böyle bilgisayar gibi çalışması lazım. Bir kere yaparken bence bazını iyi bilmek lazım. Şefler için söyleyebilirim bunu. Yani siz bir sütlaçı değiştirmek istiyorsanız kardeşim sen önce anam babam usulü sütlaçı bir iyi yap. Çünkü biz genelde şefler onu küçümseriz. Onun üstüne bir şey katmak istiyorsan da onu yorumladığını söyle. Bazen çünkü söylemiyorlar. Müşteri için de büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Baklava diyor menüye. Gidiyorsunuz baklava söylüyorsunuz ama baklava değil o, başka bir şekilde işte fıstık kreması. Biz de yapıyoruz. Fıstık kreması, üzerine fıstık tozu koymuş, köpük yapmış fıstıktan. De ki hani benim Murat Bozok yorumuyla baklava de.
Tabak dizayn ederken neye önem vermek lazım? Bir kere tabağınızın güzel olması lazım. Tabak ne kadar güzelse ilk başta o yatırımı yaparsanız, genelde Türkiye'de de çok yatırım yapmak istemiyorlar ama çok güzel tabaklar var ve çıkıyor. İkincisi hayal etmeniz lazım. Yani hangi renkle, kontrastlar birbirine, alçaklık, yükseklik çok önemli. Dümdüz bir tabak pek güzel olmaz. Vitello Tonato'yu yapıyoruz şu anda. Vitello Tonato esasında haşlanmış etle tuna soslu bir mayonezin, yani etle balığın karıştığı bir yemek. Aynı tabakta oldu. İtalyanların klasik bir yemeği. Zile basalım, bu yemekleri yollayalım. Ha, yemek yapmayı çok seviyorum. Bu içten gelen bir şey. O hani tavayı elinize aldığınızda, bıçağı elinize aldığınızda, bir şey kestiğinizde, bir şey karıştırdığınızda, ya fırını açıp o kokuyu duyduğunuzda bir zevk almıyorsanız bu işi yapmayın. Yani para için yapılacak işler değil. Gidin bankada çalışın, avukat olun, mimar olun, mühendis olun, başka bir şey yapın. Gerçekten severek yapıyorum. İnsanlara da tavsiyem, sevmiyorlarsa yapmasınlar.